Ashabı Resulullah. Meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Allah Hasan Şeyh Muhammed Hakan Medet. Tarikatuna as-sahba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asab musibet fil ard ve la fi enfusikum illa fi kitabin min qabli en nebra'ha. İnne zâlike Allah yesir diyor. Allah Azze ve Celle sadakallahu aleyhi. Bir musibet olursa size evet bu yeryüzünde muhakkak onu Allah Azze ve Celle yazmış olmuştur. Bunu ne için söylüyor? Üzülüp şey yapmayasınız diye. Bu Allah'ın takdiridir. Allah Azze ve Celle bunu ezelde takdir etmiş, yazmış. Şimdi de çıkmıştır. Ben böyle yapsaydım kurtulurdum. Ben şunu yapsaydım daha iyi olurdu. Bunu yapsaydım diye üzülmeyin diyor. Bunlar muhakkak Allah Azze ve Celle'nin takdiridir. Mümin olan insan bunu kabul eder, rahat eder. Kabul etmezse kendi kendi kendini yer. Ben şimdi burada olurdum, şu burada olurdu. Bunu yapmıştım, bu kadar para kazanmıştım, bu kadar kendimi kurtarmıştım. Buna gitseydim şimdi bu adam ölmezdi, bu doktora gitseydim. O hepsi şeydir. Olmuş şeyin arkasından boş konuşmak, boş konuşmaktan öte de üzüntüye sebep. Teslim olup da Allah Azze ve Celle bunu takdir etti bize deyip teslim olmak Allah'ın kaderine, Allah'ın takdirine rahat edersin. Hem rahat edersin hem ecir de kazanırsın, sevap kazanırsın. Öteki türlü hiçbir şey kazanmazsın. Allah etmesin, isyan da edersen Allah'a o vakitte günah da kazanmış olursun. Bu çektiğin eziyet de boşa gitmiş olur. Onun için her şey Allah'ın takdirindedir. Hele söyle Türk atasözü, ölenle olana çare yoktur derler. Olmuş, ötekisi ölmüş. Artık onu can koyamazsın. Olmuşu da geri çeviremezsin. Bu da güzel sözlerden. Boynumuzu eğip Allah'a hamd edeceğiz. Başka bir şey yok. Bir musibet olunca hamd olur. Nimet olur, şükür olur. Allah'ın her şeyine elhamdülillah hamdolsun deriz. Allah muhafaza etsin. Allah yoldan çıkarmasın bizi. Amin Allah tevfik. Okunan hatimler var. Çok okunan hatimler var, sureler var, yasinler var, salavatlar var, tesbihatlar var. Onlar okuyanlar evvela okunanları evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, enbiya, şeyhlerin ruhları için okumuşlar. Kimin okumuşlar, kimin ruhuna ise onlara da vasıl olsun. Hep cümlemizin geçmişler ruhlara vasıl olsun. Vahusu Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri ruhları için Hacı Anne Hala Sultan yakında vefat eden Osman Yaşar Efendi, Hacı Mustafa Efendi cümlemizin geçmişler ruhları için okunanların da hayır maksatları hasıl olsun, dünya ahiret saadeti olsun, himmetler hazır olsun. Allah bu belalardan, musibetlerden muhafaza etsin. Allah'ın sevgili kullarından olma niyetine. Lillahi Teala'l Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena ve bil-İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.